<clears throat> Sakin ol. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bayramdan, Ramazan bayramından sonraki, yani tam da zamanıydı şimdi. Neyse tekrar girelim. Sıkıntı yok. Herkese merhaba arkadaşlar. Bayramdan sonraki ilk videomu sizler için yine çekiyorum arkadaşlar. Ramazan bayramından sonraki. Bugün e, uzun bir arada, yani uzun bir aradır ineklerle ilgili video çekmiyordum. E, sosyal medyada gelen takipçilerimin yoğun isteği üzerine bugün sizlere inek videosu çekiyorum arkadaşlar. Evet, yanımda iki tane sevimli düve var. Bunlar benim düveler. Yani gel bakayım buraya, gel. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Konumuz ne? Bugün şu, bana bayağı bir soru geldi bununla ilgili. İşte e, gerek yapmış olduğunuz yorumlarda, özellikle de Instagram'da bayağı bir e, mesaj aldım. İşte inekler e, sağdırmıyor, ineğimiz tepiyor, tekme atıyor, makineyi devirdi. Ne yapacağız? Evet, bununla ilgili video çek. İneğiniz sağdırmıyorsa, ineğiniz tepiyorsa ne yapacaksınız? Önce şunu söyleyeyim. Bu videoyu çekiyorum ama benim de başıma aynısı geldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani benim de bir tane almış olduğum inek sağdırmıyordu, tepiyordu. Hatta şu sağ koluma defalarca böyle üç dört kere diyebilirim. Yani tekme yedim. İneğiniz tepiyorsa ne yapacaksınız? Önce şunu söyleyeyim. İnekler neden teper? Ben e, daha önceki videolarımda söyledim. E, üniversiteye gazetecilik okuduğum için belki de bana kazandırdığı en büyük e, artısı araştırmacı bir kimlik oldu arkadaşlar. Benim de başıma böyle bir olay geldiğinde bununla ilgili araştırmalar yaptım. Bakın arkadaşlar, inek işte buzağladı. Buzağısı var. Bazı hayvanlar çok hisli oluyor. Yani e, nasıl diyeyim? Şimdi siz o ineğe sağıyorsunuz ya. Yani o inek o sütü siz sağın diye işte onu yoğurt yapın yiyin ya da süt olarak için ya da peynir yapın diye süt üretmiyor. İnekler buzağları karnını, buzağlarının karnını doyurmak için süt üretiyor. Yani buzağısının karnını doyurmak için süt ürettiği için size sütünü vermek istemiyor. Yani anlıyor, hissediyor. Böyle bir yazı okumuştum ben. O yüzden yani koymuyor arkadaşlar, tepiyor yani yavrusundan başkasının o sütü memesinden almasını istemiyor. Peki biz ne yapacağız? Ee, şunu söyleyeyim. Bununla ilgili tabii ki e, birçok yöntem. Bunlardan e, ben kullanmadım. Mesela ben ne yapmıştım? Önce onu söyleyeyim. Ben işte sağıma yarım saat kala geliyordum. İşte hayvanı ne yapıyordum? İşte seviyordum arkadaşlar. Okşuyordum işte yavaş yavaş memelerini okşuyordum. Yani bu şekilde bir şekilde alışıyor işte zaten. Özellikle de yeni doğmuş düvelerde de çok oluyor bu tabi.
Peki bununla ilgili neler yapılıyor onu söyleyeyim. En güzeli tekmelik var arkadaşlar. Veterinerlerin sattığı, veteriner hekimler tarafından satılan e, tekmelik. O tekmeliklerden alıyorsunuz. O tekmelikleri takıyorsunuz. Şimdi bende yok ama yine de e, işte düvelerin üzerinde göstereceğim size arkadaşlar. O tekmelikleri takıyorsunuz ve hayvan. Diğer bir yöntem, e, hayvanların şu burnuna, yani burnundan tutuyorlar. İşte ya da işte sırtının üstündeki şu kemikten tutuyorlar. Göstereceğim birazdan. Ya da burnuna halka gibi bir şey takıyorlar arkadaşlar. Ben kullanmadım. Ama bunlar tabii ki çok yani e, yani her zaman sizin kullanacağınız bir şey değil. Bir yerden sonra sıkılacaksınız. En güzel ineğinizi alıştırmaktır arkadaşlar. İşte bir tane tekmelik alırsınız, takarsınız. Zamanla size alışacaktır. Alışmaksa, alışmasa da yapacak bir şey yok. Benim yaptığım gibi yapacaksınız, satacaksınız. Asıl benim dikkat çekmek istediğim konu şu. Yani bir şekilde teper, bir şekilde sağarsınız. İşte burnundan tutarsınız, işte tarakla tararsınız ya da işte en güzeli tekmelik takmaktır. Tekmelik takarsınız. Bir şekilde sağarsınız. Benim size söylemek istediğim şu. İnek alırken dikkat etmeliyiz. Tepen inek almamalıyız. Yani e, eğer kendi yetiştirdiğimiz düvelerimiz varsa da bunları nasıl alıştırmalıyız? Bunların tepmemesi için bu hayvanlara ne yapmalıyız? Bir hayvan alırken şunu söyleyeyim. Yani ister bir tüccardan alın, yani ya da işte pazardan alın. Yani muhakkak bir sıkıntısı çıkabilir. Çünkü insanlar işte ineklerini satmaya getirdiği zaman yani en güzel ineğini satmazlar. Tabii ki gözlerin ilk çıkardığı ineğini satarlar. O yüzden arkadaşlar inek alırken dikkat etmeniz gerekiyor. Mümkünse tanıdığınız, bildiğiniz insanlardan alın. Eğer tanıdığınız, bildiğiniz insanlardan alamıyorsanız alırken yapmanız gereken şey kesinlikle memelerini okşayın arkadaşlar. Memelerini elleyin, sıkın, çekin, hatta sağın, dördünü de sağın arkadaşlar. En ufak bir tepki size veriyorsa yani o inekten uzak durun. Zaten tepen bir inek bile işte pazara gidiyor, kamyona bindiriyorlar, orada kamyondan indiriyorlar, oraya bağlıyorlar. Psikolojik olarak yani yıpranıyor. E, tepen inek bile kolay kolay bir şey demiyor pazarda. Sizin yapmanız gereken inek alırken kesinlikle sağmanız. Ben yine şuna dikkat çekmek istiyorum. Eğer hayvancılık yapacaksanız bu iş inek alarak olmaz. Yani buna bu şekilde başlamayın. Eğer gerçekten uzun vadede hayvancılık yapacaksanız bu işe düveyle başlayın. İşte böyle beş aylık, altı aylık, sekiz aylık düveler alın arkadaşlar. Tamam, belki düvelerin işte e, ilk doğumda sıkıntısı olabilir. Bir şekilde veteriner çağırırsınız, veterinere yaptırırsınız doğumunu ya da işte Çevrenizde işte tecrübeli insanlar vardır. Onlara bir şekilde yaptırırsınız. Ama en mantıklısı bu işe düve alarak başlamaktır. Neden? Çünkü düvelerinizi siz alıştırırsınız. Mesela ne yaparsınız? Onlar işte seversiniz. Yani e, bakıcısıyla düvenin arasında, yani sizinle düveniz arasında bir bağ oluşabilir. Şu an biraz kameradan ürktüler. Normalde gel kızım gel. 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 Mikrofonla oynama. Düvelerinizi doğuma kadar işte arada iki günde bir, üç günde bir ya da her gün böyle işte yandan geçerken gelin memelerini elleyin. Memelerini işte okşayın. Bu onun hoşuna da gidecektir. Ve böylece e, size alışacaktır. Yani memesini elletmeye alışacaktır arkadaşlar. Eğer bunu hiç yapmazsanız, işte diyelim ki bir düve var, işte, işte kuzladı. İlk defa orada memesini ellerseniz o hayvan ister istemez bir tepki gösterebilir size. Ama o hayvan işte o sürece gelene kadar arada sırada onun işte memeleriyle oynarsanız, gelip memelerini okşarsanız, işte gelip memelerini şöyle hafiften hafiften sıkarsanız size alışacaktır arkadaşlar. İşte o yüzden hayvancılık yapacaksanız uzun vadede kesinlikle bu işe düveyle başlayın. Bu iş inek alarak olmaz. Düve alarak başlayın arkadaşlar. Ve en önemlisi kesinlikle de kuzlacı düve almayın. Neden? Ha çok e, işte güvendiğiniz, bildiğiniz birisi vardır, satıyordur. Ha, alacaksanız da ondan alın. Çünkü neden? Şimdi bazı danaların işte tohumları, yani buzağısı çok iri oluyor. Yani hayvan buzlayamıyor, doğum yapamıyor. Hayvana sıkıntı oluyor. Ya da bazı işte nasıl diyeyim e, çok ucuz aşılar atıyorlar. Sonuçta buzağı e, sizin için önemli bir gelir kaynağı hayvancılıkta. Hani sütünü masrafına çıkarsınız, buzağı size kar kaldığını düşünün ki şu an yani o ihtimal çok zayıf. Yani ondan bile gidiyor yani yem fiyatlarından dolayı. O yüzden ya bildiğiniz kişilerden alın ya da normal düve alın, tohumunu size attırın. Şimdi kameranın açısını değiştireceğim. Tekmelik nereye takılıyor onu göstereceğim. Şu an bende tekmelik olmadığı için gösteremiyorum. Ve düvelerinizi nasıl seveceksiniz? Onların işte memelerini okşayın, size onları da göstereceğim şöyle kısaca arkadaşlar. Böyle bir sorunla karşılaşmak istemiyorsanız kısaca şöyle özetleyeyim. Alırken muhakkak sağın, yani dört memesinde sıkın, sağım yapın. Hatta şunu söyleyeyim, imkanınız varsa sütünün yağ oranına bakın, o şekilde alın arkadaşlar. Çünkü bazı ineklerin de süt yağ oranı çok düşük oluyor. Yani süt birliklerinde bunu günübirlik yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Yağ oranını da bakın, memelerini de dördünü de güzelce elinizle kendiniz sağayın. Size en ufak bir tepki göstermemesi lazım ineğin. İneklerinizi o şekilde alın ya da tanıdık bildiğiniz kişilerden alın. En önemlisi düveleri yetiştirin arkadaşlar. Düve yetiştirin. Tekrar söylüyorum, bakın hayvancılık yapacaksanız uzun vadede bu işe düve alarak başlayın.
Evet. Şimdi kameranın açısını değiştirelim. Gel bakayım buraya, gel gel. Gel sen gel. Evet arkadaşlar, şimdi e, düvemizin şu şekilde açısını bozmadan göstereyim. Salvador bu arada arkada huysuz. Arkadaşlar bakın. Tekmeni dur. Dur kızım. Öte, öte git. Bakın arkadaşlar, şunu şu şekilde söyleyeyim. Tekmeliği şuradan e, şuraya takılıyor arkadaşlar. Ve böylece hayvan e, tekme atamıyor. Yine gelin gidin şu şekilde hayvanlarınızın memesini elleyin arkadaşlar. Bakın size hiçbir tepki göstermesin. Size hiçbir tepki vermesin. Salvador oynama orada. Burada Salvador durmuyor. Heh, ne oldu? Bakın arkadaşlar şu şekilde yine size memelerini göstereceğim. Kamerayı elime alacağım, göstereceğim arkadaşlar. Ne oldu kızım? Ne oldu? He? Evet gel. Evet arkadaşlar, şu an inşallah kameraya tekme atmaz. Bakın arkadaşlar şimdi çok güzel bir meme yapısı var bu arada düvenin, onu söyleyeyim. Yani orantılı. Bakın şu şekilde gelin, okşayın böyle, sevin. Yani hayvanlarınızın memesini sıkın arkadaşlar. Şu an evet netlik yaptım. Bakın hiçbir şey demiyor, görüyor musunuz? Yani bu hayvan şu an henüz daha örsemedi ama örsediği zaman emin olun buzağısı olduğunda size hiçbir sıkıntı çıkarmayacak. Yani kameradan ürktüler biraz ama normalde böyle değiller, onu söyleyeyim. Yani dediğim gibi hayvanlarınızı sevin arkadaşlar. Gelin işte onların böyle memeleriyle oynayın. Yani size hiçbir şey demezler. Yani alışacaklardır size. Bırak parmağımı yalamayı. Da şu an oynama o kabloyla. Kabloyla oynama. Arkadaşlar şu an hatta şöyle söyleyeyim. Yani hayvanlarınızın dediğim gibi yani memelerini okşadığınız sürece size alışacaklardır ve doğum yaptıktan sonra da asla size tekme atmayacaklardır. Yani sağımınızı çok rahat bir şekilde gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, videonun sonuna geldik. Ee, sizden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Yazmış olduğunuz mesajlara kesinlikle arkadaşlar dönüş yapıyorum, elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Yine Instagram'dan da yapmış, yazmış olduğunuz mesajlar benim için yine önemli. Onlara da yine dönüş yapıyorum ve videolarımda yansıtmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bu videomu da yine siz değerli takipçilerimin isteği üzerine çektim arkadaşlar. Yine haftaya benden bir istek var. O da şu. Geçen hafta bir video çekmiştim arkadaşlar böyle. Ee, bahçede böyle kuş seslerini falan kuş seslerini falan arkadaşlar böyle e, yansıtmıştım. Bu arada sıkış, dur, şşt, oynama. Sıkıştırdılar beni bu arada. Kuş seslerini falan böyle çekmiştim arkadaşlar böyle. İşte kamerayı sabitlemiştim. Onu çok beğenmişler. Bayağı mesaj aldım bununla ilgili. Benden işte böyle doğada böyle farklı farklı kuşların sesini işte çekip yayınlamamı istedi birkaç tane takipçim. İnşallah bir sıkıntı olmazsa haftaya size kuşlarla ilgili böyle kuşların hani kendisi değil de böyle kuşların sesini böyle kaydedip yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Kıskandın mı ha? Seni sevmiyorum diye. Evet arkadaşlar, şu normalde bu hayvan bu şekilde değil. Yani kamerada birazcık ürktü. Hani gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya gel. Ürk, korktun mu he? Kameradan mı korktun? Gel buraya. Normalde beni çok seviyor bu düve. Tabii ben de onu çok seviyorum. Yani bunları da seviyorum tabii. Şu o mikrofonla oynama. Bu arada beni bayağı bir sıkıştırdı bunlar. Üçü arasını aldı. Yani bir an önce buradan ben bir çıkmam lazım. Sormak istediğiniz bir şey olursa mesaj yazabilirsiniz. Gerek Instagram'dan direkt mesaj yazabilirsiniz ya da e, videoların altına yorumda belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Haftaya kuşlarla ilgili bir video geliyor. Böyle kuşların o doğada sadece kuş seslerinin olduğu bir video sizleri bekliyor olacak sevgili izleyicilerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.